Değerli başkan, çok değerli milletvekilleri, ben de konuşmama kıymetli vekil arkadaşımız Türkan Elçi'nin, yine kıymetli eşi Tahir Elçi'nin ölüm yıl dönümü saygıyla ve rahmetle anarak başlamak istiyorum. Ve sizleri Deva Partisi adına saygıyla selamlıyorum. Gündemimize hızla düşen ve kamuoyunu yanıltan bir haberin yansımaları üzerinden konuya girmek istiyorum. Geçtiğimiz gün kadına yönelik şiddetle mücadele genelgesi resmi gazetede yayımlandı. Başlığıyla bir haber gündemimize yerleşti. Sözcü Televizyonu hafta sonu ana haber sunucusu Damla Doğan Tuncel'in kadına yönelik şiddet ile ilgili kararname değişikliğinin haberini sunduğu anlardaki görüntüsünün buzlanarak paylaşmasını hayretle karşıladık. Sayın Damla Doğan Tuncel'e yapılan bu muameleyi kınıyor ve kendisine tekrar desteklerimizi iletiyoruz. Bu işi her kim yaptı ve kimler paylaştıysa da esefle kınıyoruz. Öte yandan konunun farklı bir boyutuna da değinmek istiyorum. Burada çok büyük bir yanlış anlaşılma var. Hem haber hem de sonrasındaki iddialar doğruyu yansıtmıyor. Neden mi? Dün de konuyla ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından net ifadelerle zaten bir açıklama yapıldı. Ama bir kez daha biz de doğru olanı söyleyelim dedik. Nitelikli muhalefet anlayışımızla doğru yerde duralım istiyoruz. Konuyu derinlemesine araştırdık ve uzmanlarla da istişare ettik. Hukukçu arkadaşlarımızla, ekibimizle yeniden teyit ederek söylüyoruz ki hem haberde hem de genelgenin altıncı maddesinde yer alan cümlelere değinilerek söylenen kadının beyanı esastır ilkesinin kadının kanıtı esastır olarak değiştirildiği iddiası çarpıtmadır. Doğru değildir. Çünkü altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunda herhangi bir değişiklik zaten yapılamaz. Gerçi bir gecede fesih kararıyla hem de anayasa delinerek İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılan bir ülkeyi, sabıkalı bir iktidar anlayışını yaşıyoruz ve şüphelenmeden edemiyoruz. Yeni genelgede altıncı maddede kadına yönelik şiddetle mücadele alanında kanıta dayalı politikaların geliştirilmesine temel oluşturacak ve uluslararası standartlarda istatistik üretilmesine imkan sağlayacak verilerin elde edilmesi için nüfus temelli saha araştırmalarının yapılacağından bahsediliyor. Kanıta dayalı verileri nereden alacaksınız? İstatistikleri nasıl tutacaksınız? Makyajlı verileriyle güvenilirliğini iyice yitiren TÜİK'ten mi alınacak bu veriler? Kanıta dayalı veri ifadesi uluslararası literatürden alınmış, çevrilmiş bir tamlama. Ancak altı bin iki yüz seksen dört ile uygulamaya giren beyana dayalı uygulamasından vazgeçmek üzere bir kapı aralanmak amacıyla mı kullanıldı acaba buradaki bu tamlama? Çünkü yeterince net bir ifade yok altıncı maddede. Yine İstanbul Sözleşmesi kanıta dayalı verileri oluşturmak, sahada yaşayan, yaşananları izlemek ve denetlemek için uluslararası bir mekanizmaydı. Siz İstanbul Sözleşmesi'nden çıktınız. altı bin iki yüz seksen dördün çıkış noktası dayanağı İstanbul Sözleşmesi'nin sağlayacağı bu güvence ortadan kalkmış oldu. Kayıt, kanıta dayalı verileri herhangi bir izleme ve denetleme mekanizması olmadan nasıl sağlıklı ve güvenilir bir biçimde işlemeyi düşünüyorsunuz? Bu bizim zaten altıncı maddede söylenenler bizim normalde de önerdiğimiz ve sistem olarak arzu ettiğimiz bir yapı. Ancak doğru şekilde uygulanırsa sonuna dek destekliyoruz. Diğer yandan iki bin altı Taksim on yedi sayılı, yani bir önceki çocuk ve kadına yönelik şiddet hareketleriyle töre ve namus cinayetlerinin önlenmesi için alınacak tedbirler konulu genelge yeni genelge ile yürürlükten kalkmış oldu. Peki ulusal dördüncü Ulusal Eylem Planı'nın içindeki hedefler son derece kapsamlı bir genelge olan bu genelgenin ömrünü de sona erdirdi. Biz onlara yine inanmak istiyoruz. Velhasılı biz de Ulusal Eylem Planı'nda emeği geçenlere de ayrıca
Sayın Esen, lütfen tamamlayın.
ancak daha geçen hafta Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bütçesi tartışılırken dile getirdiklerimi de hatırlatmak istiyorum. Bakanlığın özellikle bu tarz araştırmalara dair ayırdığı faaliyet programı bütçelerini ucu bucağı olmayan rakamlara ulaştırıp tabii imkansız yerlere de aktardığını tek tek tespit etmiştik. Milyarlara ulaşan rakamlar bunlar arkadaşlar ve el insaf diyoruz. Yani biz genelgenin altıncı maddesini şu an için doğru bir yaklaşım olarak değerlendiriyoruz. İnanmak da istiyoruz ama yine şüphelerimiz bize çok iyi niyetlisiniz uyarısını veriyor. Size gerçekten inanmak istiyoruz çünkü alan çok yaralı ve bu alan çok gözyaşıyla dolu. Lütfen vaat ettiklerinizi yapın. Sözleşmelerde ve kalkınma planlarında, yine eylem planlarında vaat edilenleri uygulayın.